Herkese Chicago'dan selamlar. Ben Yusuf Boz. Herkesin fazlasıyla merak ettiği diğer konulardan bir tanesi Amerika'da arabaların fiyatları ne kadar? Şimdi sizlere soruyorum. Amerika'da 40 bin dolara hangi SUV aracı alabiliriz? Yani 1 milyon 320 bin TL'ye hangi aracı alabiliyoruz? İşte karşınızda o araç. Peki biz bu aracı nasıl aldık? Türkiye'deki ödeme şartlarından çok çok daha kolay bir şekilde aldık. Chery Tiggo 8 fiyatına gördüğünüz gibi Amerika'da yani 1 milyon 320 bin TL'ye Chery Tiggo 8 almak yerine arkamda gördüğünüz Grand Cherokee 3.6 motor V6 300 beygirlik 7 kişilik bu aracı alabiliyoruz. Hem de inanılmaz ödeme planları. Yani bu ne demek? 2500 dolar peşinat verip geri kalanı ise 60 ayda satın alabiliyorsunuz ve faiz oranları ise sadece %6. Peki şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Bu gerçekten adalet mi? Bizler için adil mi? Bu kadar fazla vergi ödeyerek olması gereken fiyatlara 3 kat ekleyerek Türkiye'de araba alıyoruz. Sizce bu adil mi? Yorumlarınızı, buradaki fiyatlara hakkında düşüncelerinizin hepsini mutlaka yorumlara yazın. Ayrıca şunu da çok merak ediyorum. Eğer bu araba Türkiye'de olmuş olsaydı sizce kaç para olurdu? Bunu da mutlaka yorumlara yazın. Görüşmek üzere.